Merhaba George, gelsene. Avrupa ve Orta Doğu sorumlusu olarak söyler misin Tanrı aşkına? Türkiye'de neler oluyor George? Neydi o marka?
Mavi, mavi jeans.
Her neyse. Bunların bizim kalite standartlarımızda üretimi Türkiye'de yapmaları mümkün mü?
E, biz de üretimimizi Türkiye'de yapıyoruz John.
Peki ya kumaş?
Kumaş da aynı. Onlar da Kayseri'den alıyor, biz de. Hatta dikişte bazı...
Bazı ne?
Bazı artıları bile var.
<laughs> George, biz çok büyük bir markayız. Bunu asla aklından çıkarma. Ve sakın bana bir Türk firmasıyla başa çıkamayacağız deme.
Ama bütün bunlar karlılığımızı engellemiyor ki. Biz dünyaca ünlü bir marka olduğumuzdan aynı malı onlardan yüzde elli daha pahalıya, yani yüzde elli daha büyük bir karla satabiliyoruz. Aynı malı John.
Aynı malı deme George, aynı malı deme. Sen açık açık Türklerin bu işi bizim kadar kaliteli yaptığını mı söylemek istiyorsun yani?
Ee, itiraf etmek gerek.
Ee yeter! Bu Türkler de çok oluyorlar artık.
Çok oluyoruz. Mavi. Jeans.
Doğrusu Aysu.
Abi çok heyecanlıyım. Bizimkiler sahaya çıkıyor. Kolay mı oğlum? Şampiyon sahaya çıkıyor. Şampiyon!
Güçlü ve sessiz motor. Kral dairesi gibi kabin. Yepyeni geniş görüş açısı. İşte şampiyon, işte Isuzu kamyon. Şampiyon belli. Yeni Isuzu kamyon.
İkinci kim ikinci?
Dünyanın en kaliteli futbolunun oynandığı İngiltere Ligi ve kupalardaki heyecanı her hafta olduğu gibi bu haftada Süper Spor'da. İşte bu haftanın en güzel maçları. Cumartesi on altı elli naklen lider Manchester United Wimbledon önünde. Cumartesi yirmi bir otuz ateş hattındaki iki ekip Crystal Palace Tottenham karşı karşıya geliyor. Ve pazar on altı kırk beş naklen İngiltere Lig Kupası'nda muhteşem final Chelsea Middlesbrough. Ve pazartesi yirmi bir elli naklen UEFA Kupası yolunda kader maçı West Ham United Leeds United. Hepsi sadece Süper Spor'da. Unutmayın, Süper Spor'la futbolsuz kalmazsınız.
Şimdi bu saatte hemen bankanızı arayın. Sizi dinleyecek kimse yoksa bizi arayın. İstediğiniz her bankacılık işlemini hemen yapalım. A-Bank.
A-Bank Teleşube yirmi dört saat bankacılık. iki yüz yirmi dört çift sıfır çift sıfır. A-Bank sizi dinler.
Artık her zevkin, her keyfin ayrı bir televizyonu var. Türkiye'nin ilk ve tek spor kanalı Süper Spor. Türkiye'nin ilk ve tek çizgi film kanalı Maxi T V. İkisi birden Cine beş üyelerine özel indirimli fiyatlarla kırk iki milyon dokuz yüz bin lira yerine sadece yirmi dokuz milyon dokuz yüz bin lira. İster peşin ister taksitle. Üstelik şimdi üye olan herkese Kodak fotoğraf makinesi bedava. Hemen üye olun, fırsatı kaçırmayın. sıfır iki yüz on iki iki yüz yirmi beş elli beş elli beş.
O sadece bir aile otomobili değil. Gücünüzü ve sizi yansıtan bir dünya otomobili. Yeni Honda Civic.
Soluk soluğa izleyeceğiniz bir macera. Assassins. Kiralık katiller, esrarengiz cinayetler. Biri yaşlı ve deneyimli, diğeri genç ve hırslı. Dünyanın en azılı kiralık katili kim olacak? Sylvester Stallone ve Antonio Banderas'ın soluk kesen rekabeti. Assassins, Suikast Çemberi televizyonda ilk kez Pazar Sine beşin gala gecesinde.
Cine beş Ericsson kampanyasında son beş gün. Sine beşe on sekiz ay yeni üye olan herkese yetmiş üç milyon değerinde Ericsson bedava. Decoder da bedava. Üstelik taksitle üye olma imkanı. Son katılım tarihi otuz bir Mart. Hemen üye olun. Cine beş.
Bursaspor'u deviren, liderliğe merhaba diyen Fenerbahçe Kocaelispor önünde. yirmi sekizinci haftanın açılış maçı yarın naklen ve sadece Sine beşte. Futbol Sine beşte izlenir. Ligin iki güçlü takımı puan savaşında. Ülker Spor Tofaş karşılaşması Cumartesi on yedide naklen Sine beşte. Basketbol Sine beşte izlenir.
Cine beş avantajları bitmiyor. Şimdi üyeliğinizi yenileyin, yüzde on dört indirimden yararlanın. altı ay üyelik kırk milyon dokuz yüz bin lira yerine sadece otuz beş milyon yedi yüz elli bin lira. on iki ay üyelik yetmiş dokuz milyon dokuz yüz bin lira yerine altmış dokuz milyon dokuz yüz bin lira. Üstelik şimdi altı ay üyelikte taksitle. Evet, şimdi altı ay üyelik altı taksitle ayda sadece yedi milyon iki yüz bin lira. Üyeliğinizi hemen yenileyin, büyük avantajdan yararlanın. sıfır iki yüz on iki iki yüz yirmi beş elli beş elli beş Sine beş.
Şimdi Sine beşe bir telefonla üye olabilirsiniz. sıfır iki yüz on iki iki yüz yirmi beş elli beş elli beşi arayın, decoder evinize gelsin. Haftanın yedi günü bu fırsattan yararlanabilirsiniz. Hem de dört milyon üç yüz bin liradan başlayan taksitlerle. Üstelik şimdi altı ay üyelik de taksitle. sıfır iki yüz on iki iki yüz yirmi beş elli beş elli beş. Sine beş.
Abdi İpekçi'den tekrar merhaba sevgili basketbol severler. İlk yarıyı Benetton Efes Pilsen karşısında yirmi yedi yirmi dört önde kapattı İsmet Badem. Reboundlarda on altı on beş Benetton'un üstünlüğü var ama reboundlarda herhangi bir sıkıntımız yok. Top kayıpları sekiz top kaybı yaptık ilk yarıda ki ilk maçın tümünde sekiz yapmıştık.
Evet sevgili Murat, bence burada en kritik olay üçlük atışlardaki başarısızlığımız. Şutlarda çok başarısızız. Eğer ikinci yarıda atacağımız şutlarda biraz fazla isabet kaydedersek